Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü şua olan Ali İmran suresinin yüz yetmiş üçüncü ayetinin Hasbunallah ve nimel vekil, ni'men mevla ve ni'men nasir ayetinin tefsirini dinliyorduk. Muazzez ve merhum üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden dokuz mertebe üzerine inşa etmiş olduğu bu dersinde Üstad Hazretleri beşinci mertebe-i Nuri Hasbiye'de bu ayetten, yani gönül dünyasına düşen ilhama dayalı hakikatleri anlatıyor. Kendisinin bu ayetten neleri istifade ettiğini bizimle paylaşıyor. Şöyle, yine bir vakit hayatım çok ağır şerait şartlarıyla sarsıldı. Nazarı dikkatimi ömre ve hayata çevirdi. Gördüm, ömrüm koşarak gidiyor. Ahire yakınlaşmış hayatım dahi tazyikat, baskılar altında sönmeye yüz tutmuş. Halbuki Hay ismine, Allah'ın Hay ismi, hayat verici ismine dair Risale'de izah edilen hayatın mühim vazifeleri ve büyük meziyetleri ve kıymettar faydaları böyle çabuk sönmeye değil, belki pek uzun yaşamaya layıktır diye müteellimane, müteessir olarak düşündüm. Yine üstadım olan Hasbunallah ve nimel vekil ayetine müracaat ettim. Yani hepimizin bildiği gibi ilk zamanlardaki insanların ömürleri bir hayli fazlaymış. Mesela Adem Aleyhisselam ilk atamız bin sene yaşamış. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene yaşamış. Yani bu tarafa doğru geldikçe ömürler kısalmış. Mesela İbrahim Peygamber iki yüz sene yaşamış.
Daha buraya geldikçe Yusuf Aleyhisselam, o dünyalar güzeli peygamber, o da yüz yirmi yaşında vefat etmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşı altmış üç. Yani ümmetinin ortalama ömrü. Yani bin seneden düşe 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 altmış üç sene gibi bir zamana gelmiş. Ömürler ahir zaman şartlarında biraz uzamış. Ortalama ömür Türkiye'de yani erkeklerde yetmiş yedi, kadınlarda yetmiş dokuz olarak ortalaması hesaplanıyor. Hadi seksen, doksan, yüz sene diyelim, en fazla yüz sene. E bu da az. Niye az? Yani Cenab-ı Hak tarafından bütün mahlukat içerisinde en şerefli olarak yaratılan ve kainatın mevcudatı kendisine hizmetkar kılınan insanların daha fazla yaşaması lazım gelirken çabucak sönmelerine Üstad elem duyarak üzüldüğünü ifade ediyor. Ancak hasbunallah ve ni'mel vekil, yani Allah bize yeter, o ne güzel vekildir ayetine müracaat ettim. Bakalım o ne ders veriyor. Dedi, sana hayatı veren Zat-ı Hayy Kayyum'a göre, yani Allah canibinden hayata bak. Ben de baktım, gördüm ki hayatımın bana bakması bir ise, bana bakan yönü bir ise, Zat-ı Hay ve Muhyi'ye hayatı veren, dirilten, ihya eden Cenab-ı Hakk'a bakması yüzdür. Bana ait neticesi bir ise, Halık'ıma, yaratıcıma ait bindir. O cihet, Allah'a bakan cihetiyle öm- ömür, uzun zaman, belki zaman istemez. Bir an yaşaması yeter. Bu hakikat, Risale-i Nur'un risalelerinde bürhanlar ile izah edildiğinden, burada dört mesele içinde kısa bir hülasası, özeti beyan edilecek. Birinci mesele, hayatın mahiyeti ve hakikati Hayy-i Kayyum'a, Allah'a baktığı cihette baktım, gördüm ki mahiyeti hayatım Esma-i İlahiye'nin, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerinin definelerini, hazinelerini açan anahtarların mahzeni, ve nakışlarının bir küçük haritası ve cilvelerinin bir fihristesi ve kainatın büyük hakikatlerine ince bir mikyas ve mizan ölçü ve Hayy-i Kayyum'un, Cenab-ı Hakk'ın manidar, çok anlamlı ve kıymettar isimlerini bilen, bildiren, fehmedip, anlayıp, tefhim eden, anlatan, yazılmış bir kelime-i hikmettir. Hikmetli bir kelimedir mahiyetim. Öyle anladım. Ve hayatın bu tarzdaki hakikati bin derece kıymet kazanıyor. Ve bir saat devamı bir ömür kadar ehemmiyet alır. Zamanı olmayan, yani zamandan münezzeh olan Zat-ı Ezeli'ye, Cenab-ı Hakk'ın münasebeti cihetinde uzun ve kısalığına bakılmaz. Yani Allah'a mensubiyeti olduğunu bilmeyen, imanla, dinle, Kur'an'la, İslam'la alakası olmayan inkarcı bir adam yüz sene değil bin sene yaşasa onun yaşamasının bir anlamı yok ki. Ama iman dairesinde insan otuz, kırk, elli, altmış, seksen sene yaşasa onun Allah'a olan mensubiyet şuuruyla, din, iman, Kur'an yolundaki yaşantısıyla kısa ömrü kafirlerin binler sene ömründen daha kıymetlidir. Çünkü o imanlı ve anlamlı bir hayat yaşıyor. Cenab-ı Hakk'ın bin bir esma-i hüsnasının güzel nakışlarına aynalık yapıyor. Ubudiyetiyle, yani Allah'a kulluk yapmasıyla topyekün kainatın bütün ibadetlerini kendi namına Allah'a takdim ediyor. O kadar muazzam bir kıymet kazanıyor ki insan bu haliyle uzun yaşaması güzel olur ama kısa yaşasa bile onun ömrü çok uzun ömürler sürmüş gibi ahirette kendisine büyük neticeler kazandırır. İkinci mesele, hayatın hakiki hukukuna baktım. Gördüm ki hayatım Rabbani bir mektuptur. Allah'ın yazdığı bir mektup gibidir. Kardeşlerim olan zişur mahlukata kendini okutturur. Diğer müminlere, mümin cinlere ve akıl şuur sahibi olan meleklere okutturur. Yaratanı bildirir bir mütalagahtır vücudum. Hem Halık'ımın, yaratıcımın kemalatını teşhir eden bir ilannameliktir.
Hem hayatı yaratanın hayat ile ihsan ettiği kıymettar hediyeler ve nişanlar ile bilerek süslenip her gün tekerrür eden tekrarlanan resmi küşatta, yani resmi geçitte müminane, imanlı, şuurdarane, şuurlu bir şekilde şakirane şükrederek minnet terane Allah'a minnet duygusu içinde padişah-ı bir misalinin, o eşsiz padişah Cenab-ı Hakk'ın nazarına arz etmektir. Allah'ın taktığı nişanları, ikramları, inamları, nimetleri yine Allah'ın nazarına arz etmektir. Hem hadsiz zihayatların, hadsiz diğer hayat sahiplerinin haliklerine, yaratıcılarına vasıfane tahiyyatlarını Cenab-ı Hakk'ı vasıflandırarak kendilerinin söyledikleri manevi hediyelerini ve şakirane tesbihat hediyelerini anlamak, müşahede etmek ve şehadetle ilan etmektir. Yani Ettehiyyat'ı okurken biz bu manaları zaten uyguluyor ve söylüyoruz. Ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat diyen bir mümin tahiyyatta bu kısmını söylediği zaman teşehhütte kainatın uçsuz bucaksız alemlerin içini dolduran Allah'ın yarattığı mahlukat toplamının hepsinin Allah'a arz ettikleri lisan-ı hal veya lisan-ı kal ile yaptıkları tesbihleri, yani Subhanallah demelerini, tahmidlerini yani hamdlerini, tekbirlerini yani Allahu Ekber demelerini o mümin teşehhütteki tahiyyat okuyuşunda hepsini birden kendi namı hesabına Allah'a arz ediyor. Ya Rabbi, eğer benim elimden gelseydi kainat ve içindeki mahlukat sayısınca onların yaptıkları ibadetler toplamınca sana tahiyeler, manevi hediyeler, salavatlar, tayyibatlar verecektim diye söylüyoruz. Çok büyük bir vazife görüyoruz namaz tesbihatında, teşehhüdünde, tahiyyat okuyuşunda. Namaz çok önemli bir ibadettir. Hem lisan-ı hal ve lisan-ı kal ve lisan-ı ubudiyet kulluk diliyle Hayy-i Kayyum'un, yani Cenab-ı Hakk'ın mehasin-i rububiyetini, Rabbül Alemin'in bütün güzelliklerini izhar etmektir, göstermektir. İşte bunlar gibi hayatın yüksek hukukları uzun zaman istemediği gibi hayatı bin derece ila eder, yüceltir.
ve dünyevi olan hukuku hayatiyeden yüz derece daha kıymettardır diye ilmel yakin ile bildim ve dedim, Sübhanallah, iman ne kadar kıymettar, değerli ve hayattardır ki hangi şeye girse canlandırır ve bir şulesi, bir pırıltısı böyle fani hayatı bakiyane hayatlandırır, üstündeki fenayı, fanilik damgasını siler. Evet, dünya ve kainat içindeki her şey fanidir ama insan ibadetiyle, kulluğuyla onları kendi namı hesabına adeta bakileştirmiş oluyor. İleride ahiret diyarına gittiği zaman yaptığı ibadetlerin ne büyük anlam taşıdığını o zaman görecek. Ama dünya hayatındayken bunun kıymetini daha iyi takdir ederek Allah'a olan kulluğumuzu ihlasla, samimiyetle, yalnız Allah emri için yapmak suretiyle ve ibadetlerin de sonunda Allah'ın rızasından başka hiçbir şey beklemeksizin yapmak suretiyle o insanın fani ömrü ebedi bir ömre dönüşüyor adeta. Üçüncü mesele, hayatımın Halık'ıma, yaratıcıma bakan fıtri vazifelerine ve manevi faydalarına baktım, gördüm ki hayatım, hayatın Halık'ına, hayatı veren, yaratan Cenab-ı Hakk'a üç cihetle aynalık ediyor. <clears throat> Birinci vecih, hayatım acz ve zaafıyla, fakir ve ihtiyacıyla Halik-i hayatın, hayatı yaratan Allah'ın kudret ve kuvvetine ve gına, zenginlik ve rahmetine aynedarlık eder. Evet, nasıl ki açlık derecesiyle yemeğin lezzet dereceleri ve karanlığın mertebeleriyle ışık mertebeleri ve soğuğun mikyas ölçüsüyle hararetin, sıcaklığın mizan dereceleri bilinir. Öyle de hayatımdaki hadsiz acz ve fakr, nihayetsiz acizlik, fakirlikle beraber hadsiz ihtiyaçlarımı izale ve hadsiz düşmanlarımı def etmek noktasında Halık'ımın, yaratıcımın hadsiz kudret ve rahmetini bildim. Sual ve dua ve iltica ve tezellül ve ubudiyet kulluk vazifesini anladım ve aldım.
İkinci vecih, hayatımdaki cüz'i ilim ve irade ve sem ve basar, işitmek ve görmek gibi manalarıyla Halik'imin, yaratıcımın külli ve ihatalı her şeyi kuşatmış sıfatlarına ve şuunatına aynedarlıktır, aynalık yapmaktır. Evet, ben kendi hayatımda ve şuurlu fiillerimde bilmek, işitmek, görmek, söylemek, istemek gibi çok manalarıyla bildim ki bu kainatın şahsımdan büyüklüğü derecesinde daha büyük bir mikyasla Halik'imin, yaratıcımın muhit ilmini, iradesini, sem, basar, kudret, hayat gibi işitmek, görmek, Allah'ın kudretinin sonsuzluğu ve hayat gibi evsafını, Allah'ın vasıflarını ve muhabbet ve gazap, öfke ve şefkat gibi şuunatını, Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsus hallerini anladım. İman ederek tasdik ettim ve itiraf ederek bir marifet yolunu, Allah'ı tanımak, bilmek yolunu daha buldum. Üçüncü veci, hayatımda nakışları ve cilveleri bulunan Esma-i İlahiye, Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerine aynedarlıktır. Evet, ben kendi hayatıma ve cismime baktıkça yüzer tarzda mucizane eserler, nakışlar, sanatlar görmekle beraber çok şefkatkerane beslendiğimi müşahede ettiğimden, gördüğümden, beni yaratan ve yaşatan zat Allahü Teala ne kadar fevkalade sehavetli, cömert, merhametli, sanatkar, lütufkar, ne derece harika, iktidarlı, tabirde hata olmasın, maharetli, hüşyar, işgüzar olduğunu iman nuruyla bildim. Tesbih ve takdis ve hamd ve şükür ve tekbir ve tazim ve tevhid ve tehlil gibi fıtrat, yani yaratılış vazifeleri ve hilkat gayeleri, yine yaratılış gayeleri ve hayat neticeleri ne olduğunu bildim ve kainatta en kıymetli mahluk hayat olduğunun sebebini ve her şey hayata musahhar, hizmetkar olmasının sırrını ve hayata karşı herkeste fıtri bir iştiyak arzu bulunduğunun hikmetini ve hayatın hayatı, hayat hakikatinin hayatı iman olduğunu ilmel yakin ile anladım. Allahu Ekber. Yani hayat denilen o kıymettar gerçeğin hayatı da imanmış. Bakar mısınız ya? İman olmayan bir insan Yaşayan bir ölüden farksızmış. Ya Bediüzzaman Hazretleri öyle insanlar için cenaze-i müteharrik bir heykelden ibaret kalır diyor. <laughs> Hareket eden, yürüyen bir canlı cenaze. Niye? İmanı yok. İmansız insanların, kafirlerin, münafıkların yaşamasıyla yaşamaması arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Çünkü hayat imanla hayat buluyor. Bunu anladım diyor Bediüzzaman. Dördüncü mesele, dünyadaki bu hayatımın hakiki lezzeti ve saadeti nedir diye yine bu hasbunallah ve ni'mel vekil ayetine baktım. Gördüm ki bu hayatımın en saf lezzeti ve en halis saadeti, mutluluğu imandadır. Ya yani hayat imanla hayatlandığı gibi hayatı lezzet ve saadete dönüştüren yine imanmış. Hayatın saadeti imanla oluyormuş. Yani beni yaratan ve yaşatan bir Rabb-ı Rahim'in, merhametli bir Rabbin mahluku ve masnu onun eseri ve memlükü onun kulu ve terbiye gerdesi, terbiye ettiği bir varlık ve nazarı altında olmasına ve ona her vakit muhtaç bulunmasına ve o ise hem Rabbim hem ilahım hem bana karşı gayet merhametli ve şefkatli bulunduğuna kati imanım öyle kafi ve vafi ve elemsiz ve daimi bir lezzet ve saadettir ki tarif edilmez. Velhamdülillahi ala nimetil iman. Yani iman nimetinden dolayı Allah'a hamdolsun. Ne kadar yerindedir ayetten fehmettim, bunu anladım. İşte hayatın hakikatine ve hukukuna ve vazifelerine ve manevi lezzetine ait olan bu dört mesele gösterdiler ki hayat zat-ı baki hayy kayyuma, yani ezeli ve ebedi olan ve hayatı kendiliğinden devam eden Cenab-ı Hakk'a baktıkça ve iman dahi hayata hayat ve ruh oldukça, iman dahi hayat hakikatine hayat ve ruh oldukça hem beka bulur, hem baki meyveler verir, hem öyle yükseklenir ki sermediyet sonsuzluk cilvesini alır.
Daha ömrün kısa ve uzunluğuna bakmaz diye bu ayetten dersimi aldım. Ve niyet ve tasavvur ve hayalce bütün hayatların ve zi hayatların hayat sahiplerinin namına hasbunallah ve nimel vekil dedim. Yani bu iman ve küfür muvazenelerinde o eserde Bediüzzaman Hazretleri müteaddit cihetlerle bu hayattan hakiki saadet ve lezzet almanın bir tek doğru adresi var. O da iman ehlinden olmak. İmanı olmayan bir insanın bu dünyada neye sahip olursa olsun onu mutlu etmeye yetmeyeceğini ifade ediyor. Mesela o kıyaslamalardan birisi olan Lemalar adlı eserin on yedinci lemasının beşinci notasında bir örnek veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Diyor ki, acaba vücudu saraylarda yaşayan, kalbi ve kalbi ve ruhu cehennemi azaplar çeken bir insana mesut denebilir mi? Allahu Ekber. Elbette denemez ya. Adam sarayda yaşıyor. Bankada parası var. Evinin önünde lüks arabaları var. Çeşitli modellerde. Makamı var, şanı var, şöhreti var, her şeyi var. Ama imanı yoksa ölümle bu sahip olduğu her şeyin ebediyen kendisinden ayrılacağını, ölümle kendisi bu dünyayı terk edip gideceğini, sahip olduğu her şeyle sonsuza kadar uzak kalacağını düşünen bir insan bu hayattan lezzet alabilir mi? Sahip olduğu bu mal, mülk, şan, şeref, şöhret gibi şeyler o insanı mesut eder mi? Elbette etmez. Onun için Batı toplumları her şeyi var ama imanı yoksa çokları intihar ediyor, dayanamıyor. Dayanamıyor, hayatın yüklerine dayanamıyor, çekemiyor. Ölüm gerçeği karşısında neyi var neyi yoksa tükeniyor. Bir fayda etmiyor. Onun için özellikle Hollanda'da parlamentonun çıkarmış olduğu bir kanunla ötenazi hakkı var insanların. Olacak şey değil. Yani ben artık yaşamak istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istiyorum diyen insanlara böyle bir hak tanımış Hollandalılar.
Ve hastaneye gidip ben daha fazla yaşamak istemiyorum, dayanamıyorum hayatın acılarını diyen adama, buyur kardeşim, nasıl ölmek istiyorsun? Seç. <laughs> Allah, kavun karpuz seçer gibi. Seni zehirli gaz odasında mı hayatına son verelim? Zehirli iğne mi şırınga edelim? Elektrikli sandalyede mi öldürelim? Nasıl istiyorsun? Seç, beğen, al. Şu hale bakar mısınız Batı toplumların düştüğü elem verici hale ya? Hatta Mesnevi Nuriye'de daha da iyi anlaşılsın diye bir örnek daha veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Acaba diyor, ölüm ve idam intizarında bekleyişinde bulunan bir insan, sehpanın tezyin ve süslendirilmesinden bir zevk ve lezzet alabilir mi? Ne kadar ilginç bir soru biliyor musunuz? Kardeşim, seni asacağız ama hiç merak etme, canını da çok sıkma. Altın yaldızlı, gümüş sedef kakmalı, harika boyalı bir idam sehpasını asacağız demek. O adamın idam olmaktan gelen acısını, elemini hafifletebilir mi? İşte dünyasının akıbetini ölümle ebediyen idam, yokluk, hiçlik, mahvolup gitmek zanneden bir insana bu dünyanın kendisine ait sahip olduğu her şey idam sehpasının süsleri gibidir. O insanı mutlu etmez, idam olmak acısını, yok olup gitmek acısını ondan gidermez. Böyle misaller vermiş Bediüzzaman Hazretleri. Onun için bu dünyanın gerçek lezzeti ve saadeti ahirette olduğu gibi dünyada da imandadır. Ve iman hakikati eğer cisimleşse, maddi bir şekle girseydi, o mümin için özel bir cennet olurdu tabirini yine Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Onun için biz de diyoruz ki, Elhamdülillahi ala nimetil iman vel İslam. İslam ve iman nimetlerinden dolayı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun diye dua ediyoruz bizi iman ehlinden kıldığı için diyerek bu akşamki dersimizde böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.